Selamlar dostlar. Öncelikle hepinizin bu güzel Kurban Bayramı mübarek olsun. Ben de bu güzel Kurban Bayramı'nda sizlere güzel bir hikaye anlatmak isterim. Kabul ederseniz hem de bayramda şöyle güzel bir neşelenmiş oluruz, değil mi? Evet, o zaman vakit kaybetmeden geçelim hikayemize. Hak dostum hak. İsim isime, meslek mesleğe, semt semte benzer. Geçmiş zaman söylenir, yalan gerçek dinlenir. Vakit geçer. Efendim, hikayemiz Osmanlı zamanında geçmekte. Osmanlı zamanında padişahlar böyle tebdil kıyafette, yani nedir? İnsanların onu tanımayacağı şekilde halkın arasına karışmayı çok severlermiş. Halkın sorunlarını, dertlerini bu şekilde daha rahat dinleyeceklerine inanırlarmış. Bir gün böyle padişahın bir tanesi de böyle tebdil kıyafette gezerken pazarda bir çocuk görmüş. Çocuğun bir elma satıcısına yaklaştığını görmüş. Çok cana elma çekmiş, demiş ki amca demiş bana bir tane ne olursun şu elmandan ver demiş. E çocuğun da parası olmayınca adam da elma vermeyi tabii kabul etmemiş. Padişah bu durumu görünce çocuğu hemen yanına çağırmış. Demiş ki oğlum bak, al şu altın lirayı, bununla canının istediği kadar elma al demiş. Çocuk da parayı kabul etmemiş. Demiş ki annem eğer bu parayı kabul ettiğimi duyarsa, başkasından para aldığımı duyarsa beni demiş iyice demiş falaka yatır beni döver demiş. Sen de dersin ki o zaman annene bu parayı bana padişah verdi dersin. Olmaz mı demiş. Çocuk düşünmüş düşünmüş ve demiş ki gene de olmaz demiş. E neden diye sormuş padişah. Koskoca padişah sana bir tanecik mi altın verdi diye bana söylenir demiş. İnanmaz yani bana demiş. Çocuğun zekasını gören padişah <laughs> bu duruma kayıtsız kalmamış ve oradakilere demiş ki mahiyetindekilere çocuğa hemen bir kese altın verin demiş. O zaman ailesine götürsün bakalım demiş. <laughs> Evet, hikayemiz böyleydi. Bu güzel hikayeyi biz bir mecmuada gördük. Size de anlatalım istedik. Bir sürçülisan ettiysek affola, kalın sağlıcakla. Bu arada Kurban Bayramınız tekrardan mübarek olsun.